Evet sevgili dostlar, 12 Mayıs Pazar İstanbul yarışları için sizlerle birlikteyiz. İstanbul'da 9 koşulu bir program var. Saat 14'te start alacak İstanbul'daki yarışlarımız. İstanbul'da 9 koşulu zor gözüken bir program ama bizler inşallah kolaya çevireceğiz İstanbul'daki programımızdaki zorluğu sizler için. <laughs> 2, 2, 3, 4 tane alternatif bankom var. İnşallah güzel olacak diye düşünüyorum İstanbul. Bugün Elazığ'da gayet güzel işler çıkarttığımızı düşünüyorum. Sevgili dostlar, sesim gelmiyorsa dünkü gibi bir sıkıntı yaşanmaması için beni uyarın. Yayınımızı paylaşırsak sevinirim. Yarın yine İstanbul yarışları gün içinde paylaşılmayacak grupta. Buradaki yayınımız şablon olarak sizlerle olacaktır. Evet sevgili dostlar. Günün birinci koşusunda Mustafa Kemal Atakul koşusu.
Mustafa Kemal Atakul koşusunda. Birinci koşu 3 yukarı İngilizler kısa vade handikap 22 bir koşu 2100 metre çimde yapılacak. Birbirinden değerli taylarımız var. Toplam 8 tay start alacak. Ben burada size 4 artı 2 vereceğim. Önereceğim ama 4 tayın dışında çıkacağını düşünmüyorum. Tabi bu benim tahminim. Evet sevgili dostlar. Son <laughs> yarışında güzel bir ikincilik alan, en son yaklaşık 17-18 gün önce koşmuş olan 6 numara Yamatai Mücahit Bayır'la koşuya benim gördüğüm kadarıyla hazır halde aldığım duyumlar da o yönde. Yamatai koşuyu kazanmaya en yakın taydır. Rakiphanesinde Düşman Çitik'le 1 numara Luminance ne kadar ağır kilosu olsa da 61 kilo gibi ağır bir kiloyla da yarışmış olsa Luminance Hışman Çitik'le grubun aynı zamanda en yüksek handikapına sahip tay Hışman Çitik'le rakibini zorlayabileceğini düşünüyorum. 8 numara Alikon Müslüm Çelik'le ve 5 numara Endless Time yeterli olacaktır. Ufak kuponlar için. Ben zaten buranın fazla da patlayacağını da düşünmüyorum. Rakiphanesinde eğer geniş kupon yapılacaksa bu 4 tay benim için yeterli olmaz diyorsanız önemli olan derken mutlaka eklenmesi gereken 4 numara Katarsis. Her ne kadar son yarışları genelde sentetikler olmuş olsa burada da çok rahat yarış kazanabileceğini düşünüyorum Mustafa Çiçek'le Katarsis'in. Bir çizgi çektikten sonra 6-1-8-5'ten sonra 4 numara Katarsis ve 3 numara Oklahoma yeterli olacaktır. Günün ikinci koşusu 3 yaşlı İngilizler Maiden, bölünen Maiden'ın birinci ayağı. Sevgili dostlar, ekürü ayrıntımız var burada. 1 numara Be My Baby Mustafa Çiçek'le 13 numara Perfect Iron Mehmet Kaya ile ekürü olarak start alacaklar. İlk defa koşan taylarımızın ayakları düz bassın diyoruz. Toplam 20 tay start alıyor. Ben burada sizlere bir alternatif banko vereceğim. Toplamda 7 tay vereceğim. 7 at önereceğim sizler için. Bir taraftan da bakalım. Var mı gelen mesajımız?
Herhangi bir gelen mesajımız gözükmüyor. Gelen mesajlarımıza da bakıyoruz ara ara. Burada 4 numara Charles Angel Ali Yıldız'dan benim alternatif bankomdur. Ama bu koşu bir maiden koşu olduğu için ben çok at yazılması taraftarıyım. Ufak kuponlar için 4 numara Charles Angel My Boy Charlie temsilcisi. Ali Yıldız da bu yarışı kazanabileceği kanaatindeyim. Çalışmaları çok hoşuma gitti. Gayet de güzel. Rakiphanesine öncelikle ekürlerden 1 numara Be My Baby Mustafa Çiçek'le. 18 numara Sindel Berat Abiş'le. 17 numara Siparat Bel Saadettin Boyraz'la. 6 numara Invisible Dream ve son olarak 15 numara Ribbon and Rainbow ki buranın Ömer Faruk Özen'le yeni bir aprantimiz, yeni bir kardeşimiz. Bununla günün bombasını patlatabileceğini düşünüyorum. İstanbul'da yarın için. Tekrar sıralamak gerekirse 4 numara Charles Angel ufak kuponlara tek riske edilebilir diye düşünüyorum. Onun dışında çizgi çektikten sonra 1 numara Be My Baby ekürlerden, 18 numara Sindel, 17 numara Spirit Bell, 16 numara Santa Teresa, 6 numara Invisible Dream ve 15 numara Ribbon and Rainbow yeterli olacaktır sevgili dostlar. Ama geniş oynayacaklar için, buraya çok at yazacaklar için 15 numara Ribbon and Rainbow'u mutlaka yazalım. Bir bomba patlatabilir, sonra ah vah demeyelim. Geldik günün 3. koşusuna. 3 yaşlı Araplar şartlı 3100 metre çimde yapılacak bir yarış. Burada da yine benim takip atlarımdan 7 numara, 8 numara 7 Beyza var. Evet sevgili dostlar. Burada sizlere 3 artı 2 vereceğim. Toplamda 5 tane önereceğim. Ama önceliğim 3 tay benim için çok çok ön planda. Özellikle ilk sıradan vereceğim. 2 numara Pruvaneta Alican İnci ile çok hazır durumda. Eğer ki sentetikteki yarışlarını buraya da yansıtırsa son yarışını zıpkın gibi geliyor bu tay. <laughs> 14 gün önce yaptığı yarışı buraya yansıtırsa 2 numara Pruvaneta zıpkın gibi Alican İnci ile burada bu yarışı kazanmaya en yakın isimdir bana göre. 8 numara 7 Beyza ve 9 numara Kimsesiz Baba en sert rakipleri olacaktır. 2, 8, 9 benim için öne çıkan taylar. Bir çizgi çektikten sonra 7 numara Sedalı Kız Kürşat Yılmaz'la ve 1 numara Mehmetoğlu Müslüm Çelik'le geniş kuponlarda yer alması gereken isimlerdir sevgili dostlar.
Evet sevgili dostlar. Murat abim gelmiş. Hayırlı yayınlar diliyorum. Emeğinize ve yüreğinize sağlık. Herkese bol şans. Abim bol şanslar. Ahmet Uluhan abim iyi yayınlar demiş. Sağ olasın abi. Başarılarınız daim olsun. Allah razı olsun abi. Bir şeyler yapabiliyorsak ne mutlu bize. Evet sevgili dostlar. Geldik günün dördüncü koşusuna. Birinci altılı, ikinci altılı ganyanın ilk ayağı 3 yaşlı İngilizler 2100 metre çimde yapılacak bir yarış. Kadir Keçelioğlu koşusu kısa vade 8 dişi taylara ait bir yarış. Burada ben sizlere yine bir alternatif banko önereceğim. Toplamda alternatif bankomla beraber 6 tane önereceğim sizlere. Muhtemelen AGF olarak çıkacaktır. AGF'nin ilk iki atı içinde çıkacağını düşünüyorum. Bir Mendip temsilcisi yaklaşık <laughs> son yarışını 18 gün önce yaptı. Ve 3. oldu. Son 5 zaten son 6 koşusunda da 2-2, 2 ikincilik, 2 birincilik, 2 de üçüncülük aldı. 5 numara Real Terrible Özcan Yıldırım'la burada benim en şanslı gördüğüm isimdir. Ve bu koşuda alternatif bankomdur. Sizlere önereceğim. 1 numara Catriano bir çizgi çektikten sonra 1 numara Catriano en sert rakibi olacaktır Eray Çizik'le. 6 numara Squeak and Boost Ayhan Kurşun'la yine benim takip atımdır kendisi. İhmale gelmeyecektir. 7 numara Storm Force, 3 numara Dash of White ve 8 numara Wednesday Bus geniş kuponlar için, büyük oynayanlar için yazılması gerekir. Yeri olan komple kapatabilir bu yarış ayağı. Arek Kuyumciyan <coughs> Arek Kuyumciyan koşusu kısa vade 8, günün 5. koşusu kısa vade 8, 3 çıkarı İngilizler 2100 metre kumda toplamda 8 tay start alacak. İkinci beşlik yanında başlangıç ayağı olacak burası. Arkadaşlar burada ben çalışmalarını ve bilgisine de çok güvendiğim bir isim var. Derecesi yaptığı galoplarla işleri son yarışında ikinci oldu ama şimdi ben bu yarışını kazanacağını düşünüyorum. 8 numara Pranayama benim burada bankomdur sevgili dostlar. Yazmak isteyen, tek atmak isteyenler için benim burada bankomdur, banko adayımdır. 8 numara Pranayama. Tek atmam yanına at yazarım diyenler için de 2 tane at önereceğim. Bu 3 at arasında geçeceğini düşünüyorum ben buranın. 4 numara Splendid en sert rakibi olacaktır. 8 numara Pranayama'nın ve 6 numara Defiant burası için yeterli olacaktır. 3 at. Ben buraya fazla at yazılması taraftar değilim. Dediğim gibi Pranayama benim için çok çok öndedir burada. Günün 6. koşusu günün anlam ve önemini taşıyan bir koşu. Grup 1 4 yukarı Araplar 1600 metre çimde dişi taylara ait bir koşu. Anneler Günü koşusu. Toplamda 20 at start alacak.
Benim burada çok çok ama gerçekten çok güvendiğim bir tay var. <coughs> Ve burada bir ekürü ayrıntımız da var. Sevgili Gökhan Yıldız'ın tayı 2 numara Büyük Yıldız ve 17 numara Kalbimdesin ekürü olarak start alacaklar. Ben burada öncelikle sizlere banko adayımı göstereyim ki muhtemelen benim kuponlarımda da tek olacaktır diye düşünüyorum. Birinci altının gidişatına göre. 2 numara Büyük Yıldız Ali Yıldız'la ben bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. Ali Yıldız böyle yarışları sever ve <coughs> ekürüsüne zaten Ahmet Çelik biniyor. Ben ekürlerin bu yarışı kazanacağı kanaatindeyim. Bir aksilik olmazsa. 2 numara Büyük Yıldız benim için burayı kazanacak en önde gelen taydır. Bilginiz olsun sevgili dostlar. Altına 2-3 tane çizgi çektikten sonra bu taya ben toplamda 5 tane rakip önereceğim ve 6 tayla buraya geçeceğim. Bunlardan birincisi 5 numara Gözpınarı. 6 numara Gülatmi kesinlikle ihmale gelmez, onu söyleyeyim. Yaklaşık bir aydır koşmuyor ama Gülatmi eksikliği giderildiği diye biliyorum ben. Kesinlikle ihmale gelmeyecek bir isim. 6 numara Gülatmi eğer geniş kuponlarda oynanacaksa. 10 numara Lima, 20 numara Şehnaz Longa, Mertcan Çelik bombayı patlatabilir. Ve 3 numara Eparben yeterli olacaktır burası için. Toplamda 6 tayla geçmek istiyorum burayı, 6 atla. Dediğim gibi 2 numara Büyük Yıldız benim burada ikinci bankomdur. Altılı ganyan üzerinde sevgili dostlar. Geldik günün 7. koşusuna. 3 yukarı İngilizler grup 3 1200 metrede yapılacak bir koşu. 1200 metre çimde yapılacak bir koşu. Toplamda 7 tay katılıyor. Ben bu koşuda bir operasyon olur da derdim normalde ama sentetikte olsaydı. Ama sanmıyorum ki operasyonun burada bir şeyler yapabileceğini. Vedat Abiş'le gerçi ne olacağı da belli olmaz. Sevgili dostlar. Benim burada ilk etapta önereceğim sizlere bir Posporus yavrusu olan, yaklaşık 20 gün önce son koşusunu koşmuş olan ve buraya kazanarak gelen iki taydan biri, çimde kazanarak gelen iki taydan birisi olan 2 numara Luminari. 4 numara Vector. Bu da bir diğer tay. Son iki koşusunu kazanarak geldi buraya. İkisi de çok formda. Ben bu iki at arasında geçeceğini düşünüyorum buranın. Bir çizgi çektikten sonra 1 numara Alihan ve 5 numara Point of Finally burası için yeterli olacaktır. 2 numara Luminari, 4 numara Vector ufak kuponlar için yeterlidir. Bir çizgi çektikten sonra 1 numara Alihan ve 5 numara Point of Finally yeterli olacaktır. Geldik günün tek sentetik kumdaki yarışına. 3 yaşlı İngilizler Grup 3 günün 8. koşusu Burhan Karamehmet koşusu 1500 metre sentetik pistte yapılacak. Sentetikte son yarışını kazanıp gelen iki tane isim var. 1 numara Comics Real ve Dragon Sans.
Sevgili dostlar. Ben burada yine kendisine çok güvendiğim, birincisiyle de çok iyi anlaşan, son yarışların hepsinde de aynı biniciyle kazanma başarısı gösteren genelinde bir tayla başlayacağım. 3 numara Güçlü Beyefendisi. Her ne kadar çimde çok üstün olsa da Ali Yıldız'da ben bu koşuyu da kazanmasında bir engel görmüyorum kendisinin bu tayın. Güçlü Beyefendisi ben burada kazanacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Rakiphanesinde 1 numara Kamik Israel, 2 numara Dragon Son, 7 numara Pitfall burası için yeterli olacaktır sevgili dostlar. 3 numara Güçlü Beyefendisi, 1 numara Kamix Real, 2 numara Dragon Son, 7 numara Pitfall burası için yeterli olacaktır. Bu 4 tayın dışına da çıkacağını düşünmüyorum zaten. Evet, geldik günün son koşusuna. Bölünen Maiden'ın ikinci ayağına 3 yaşlı İngilizler Maiden dişi taylara ait bir koşu. 21 tay start alacak. Burada da bir ayrıntımız var. 5 numara Dance of the Ocean bir kurtel ekürüsü. Sevgili Melih Semin Kurtel'in tayları ve 19 numara Swift Passing ekürü olarak start alacaklar. Ben burada sizlere toplamda 21 taydan 7 tay önereceğim sevgili dostlar. Bu tayların dışına da çıkacağını pek düşünmüyorum zaten. Bunlardan birincisi Ahmet Çelik'le yarışa katılacak olan bir Native Kan temsilcisi olan Dancing Blues ilk yarışına çıkacak ve yarış hayatına kazanarak başlayabileceği kanaatindeyim. 8 numara Flying Show, 10 numara Golden Climb Eren Kadirler'le günün bombasını yapabilir. Dikkatli olun derim. 10 numara Golden Climb için. 12 numara Massava, 21 numara You Live Long, Ekürlerden 19 numara Swing Passing Nevzat Avcı'yla ve son olarak 20 numara Villarreal Enes Bozdağ'la yarışacak olan Villarreal burası için yeterli olacaktır. Sıralama ben tekrar etmem gerekirse 6 numara Dancing Blues, 8 numara Flying Show, 10 numara Golden Claim, 12 numara Masava, 21 numara You Live Long, 19 numara Swift Passing, 20 numara Villarreal yeterli olacaktır buraya. 19 numara Swing Passing, 5 numara Dance of the Ocean'la ekürü yarışa katılacaklar sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. İnşallah yarın yine yüksek bir başarı kazanacağımızı düşünüyorum ben. İstanbul'da.
Bugün Diyarbakır yarın sevgili dostlar. Hemen Diyarbakır'da 5. ayara bakalım. Ne olmuş, kim gelmiş, kim gitmiş. Onu da sizlerle paylaşıp yayınımıza son verelim. Sevgili dostlar, Veli Efendi yayınımız burada sonra sormak istediğiniz soru varsa sorabilirsiniz. Seve seve cevaplarım. 1 numara Hilvanlım gelmiş. AGF. Zaten ikinci sıradan vermiştik Hilvanlım'ı da. Shine of Shine yok bir tek 2 numara. Geri kalan bütün taylar, özellikle Prenses Dilara ve 6 numara Dementis'in üstünde durmuştuk. 3 numara Grand Meteor olmadan kupon yırttırır, kupon yapmayın demiştik. Bir tek 4. ayakta yanıldık Diyarbakır'da. Hayırlısı olsun. İnşallah daha iyi oyunlar yakalayacağız kanaatindeyim. Ben yarışlar için Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarın akşam pazartesi yarışlarıyla görüşmek üzere.